Herkese merhaba arkadaşlar. Carrefour videomuzun ikinci partından devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da yine 5 modelin kutu açılımını yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen kutu açılımlarına başlayalım. İlk modelimiz Shelby Cobra arkadaşlar. Bunun bizde düz vişne çürü rengi vardı. Bu modelimizde görmüş olduğunuz gibi baskılar mevcut. Hemen açıp inceleyelim modelimizi. <clears throat> Gördüğünüz gibi güzel bir metalik bir mavi renge sahip model. Şurada güzel Goodyear yazılarımız var. Beyaz bir şeridimiz var. Far detaylarımız yine yok modelimizde. Görmüş olduğunuz gibi sadece metal üzerine baskı olacak şekilde belirtilmiş. Arka kısmımız da aynı şekilde. İç kısmını zaten rahat bir şekilde görebiliyoruz modelimizin. Yan tarafımızda güzel bir Hot Wheels baskısı var. Bu model tek beğenmediğim şey arkadaşlar altının beyaz olması. Keşke siyah olsaydı ya da gri olsaydı. Yani egzozları beyaz olması hiç hoşuma gitmedi yan egzozların. Ama olsun. Yine baskıları güzel ve rengi de güzel. Turkuaz bir cama da sahip modelimiz. Bunu da koleksiyonumuza eklemiş olduk. Bir sonraki modelimiz Audi RS E, ne diyor burada? E-tron GT diyor arkadaşlar. Bu da güzel bir model. Hemen bunu da açıp inceleyelim. Audi de çok bulamıyoruz şeylerde. Hot Wheels ve Matchbox markalarında. Audi modellerini de toplamayı seviyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz güzel metalik bir gri renge sahip. Hatta biraz daha fümeye gitmiş. Jantlarımız da aynı araç rengimizde. Camlarımız şeffaf. İçerisi çok rahat bir şekilde gözüküyor. Boyası çok güzel. Bu modelimizin ön ve arka farları detaylı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hemen odaklayayım. Güzel bir far detayımız, logo detayımız. Yine şurada modelin plaka baskısını da yapmışlar. Güzel bir model. Ön kısmımız da aynı şekilde tamamıyla baskılı gördüğünüz gibi plakasına kadar, ön amblemine kadar hepsi mevcut. Yani bu güzel bir araç arkadaşlar. Bir sonraki modelimiz Range Rover pardon arkadaşlar. Range Rover klasik modeli. Bu modelimizin bizde kırmızı siyah desenlisi vardı. Bu model de farklı olmuş. Hani üzerine boyası ve baskıları çok hoşuma gitti. Yani ekstrem offroad aracı olmuş daha çok. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel opak bir renge sahip arkadaşlar modelimiz. Şurada güzel marka baskılarımız var. Yine Land Rover baskımız. Şurada Range Rover yazımız olsun. Arka kısmımız gördüğünüz gibi tamamıyla detaylı. Cam silgisine kadar yapılmış. Güzel bir model. Şurada küçük bir sunroofumuz var. Ön kısmımız yine farlarımız renksiz olmuş. Plastik üzerine baskı olacak şekilde yapılmış. Ama genel itibariyle güzel bir offroad aracı arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ben de bunu kırmızı siyah olan modeli vardı. Bir sonraki modelimizde Batista modeli. Uzun olarak oturmayacağım. Otomobil ne diyor? Pininfarina diyor.
Batista modeli. Bir arkadaşımız da söylemiş bunu. Ferrari'ye çok benziyor diyor. Gerçekten de arkadaşlar model Ferrari'yi andırıyor. Ben bu marka ve modeli ilk defa gördüm arkadaşlar. Daha öncesinde bir bilgim yoktu böyle bir araç olduğundan. Hot Wheels modeli sayesinde öğrendim. Güzel bir opak limon sarısı renginde modelimiz. İçerisini gördüğünüz gibi rahat bir şekilde görebiliyoruz ışık altında. Bunda da güzel dikiz aynalarımız belirtilmiş. Hoş olmuş. Ön farlarımız detaylı. Şurada güzel bir led çizgimiz var. Yani hatları falan çok güzel arabanın gerçekten. Arka kısmımız da tamamıyla detaylı gördüğünüz gibi. Birazcık bunun farları soyulmuş arkadaşlar ama bunu aldığımda fark etmedim. Keşke değiştirseymişim. Neyse, yapacak bir şey yok. Jantlarımız da çok hoş arkadaşlar. Siyah jantlar. Alt kısmımız siyah. Güzel bir model. Bunu da koleksiyonumuzun spor süperkar modellerinin arasına eklemiş olduk. Son modelimiz benim o almış olduğum 3 efsane modelden bir tanesi de bu arkadaşlar. Geleceğe dönüş aracı GMC modeli. Bu modeli yani çok internette görüyordum. Uzun kart olacak şekilde görüyordum. Çok güzel fiyatları yazılmış arkadaşlar. Yani pahalı, yüksek fiyatlar talep ediliyordu. Karşımıza nasibimiz de varmış. Carrefour'da denk geldik, aldık arkadaşlar. İçerisi olsun çok güzel bir şekilde gözüküyor. Turkuaz camlarımız var. Filmdeki tüm detaylara sahip aracımız. Şurada güzel motor, havalandırma, roket sistemimiz. Görmüş olduğunuz gibi far detayları, plaka detayı. Yani şuradaki kablo geçişleri filan. Yani tamamıyla filmdeki modelle aynı olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ben zaten istiyordum bu modelin bende olmasını. İnternetten araştırdığımda çok yüksek fiyatları görünce yanaşmıyordum arkadaşlar. Uzun kart modellerine çok para istiyorlar açıkçası. Bunu da koleksiyonumuzu eklemiş olduk. Bunu en güzel yerine saklayacağız arkadaşlar modellerimizin. Bu videomuzda bu kadar kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Yarın da yine bir video yayınlamış oluruz. Dediğim gibi totalde bir 4 partta bitirmiş oluruz videolarımızı. Bu da ikinci part oldu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsak çok sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler.